Kimya-i Saadet 1. Ünvan: Kendini tanımak. Allahu Teala'yı tanıma kapısının anahtarı önce insanın kendi nefsini bilmesi ve ruhunun hakikatini anlaması, idrak etmesidir. Allah'ı tanıma kapısının kilidi ancak bu anahtarla açılır. Nitekim nefsini tanıyan Rabbini tanır. Hadisi şerifiyle biz hak açık seçik anlaşılıncaya kadar afakta ve enfüslerinde ayetlerimizi, işaretlerimizi göstereceğiz. Ayeti kerimesi buna delildir. Hak Teâlâ buyuruyor ki, insana alemde olan kudretleri ve kendi nefsinde olan ibaretleri ben ızhar eyler, ben gösteririm. Ta ki kendi marifetinden bir marifeti hal edinip esfeli safiliğinden, en alçak yerden alâ-i illiyine, yücelerin yücesine yükselmiş geçmiş olsun. Ve insana kendi nefsinden daha yakın bir şey yoktur. Böylece eğer kendi nefsinin marifetinden, bilgisinden nasipsiz olursa Allah bilgisine hangi yolla yaklaşabilir? Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki sana senden yakın olan bir şey yokken ve sen bu nefsinde bir şey olduğunu bilmezken anla ki kendi nefsini bilmek hiçbir zaman elinden gelmez. Sen bunu bilmekten acizsin. Böylece senden başkası senden uzaktır. Onu bilmek nasıl mümkün olur? Allahu Teala bilinmeye muhtaç değilken ve onun hakikatinden haber vermek hiçbir surette mümkün değilken sen onu nasıl idrak eder ve anlayabilirsin? Ve eğer sen ben nefsimi kemaliyle bilirim, bunda hiçbir kuşku yoktur dersen biz de deriz ki senin bildiklerin etin, başın, gözün, ağzın, yüzün, elin, ayağındır. Bunları sen bildiğin gibi başka canlılar da bilir. Senin ancak iç yüzünde, batınında bilip anladığın, idrak ettiğin şey budur. Aç kaldığın zaman yemek istersin, soğuk olursa giyim istersin ve eğer cinsi gücün fazlalaşıp artsa çiftleşmek istersin. Bunları başka hayvanlar da bilir ve ister. Buna göre Allahu Teala'yı bilmeye sebep olan nefis bilgisi bu değildir. Belki bilinmesinde gerek varsa şunları bilmelisin. 1. Sen nesin? 2. Yaratılışın nasıl olmuştur? 3. Ne vakit, nerede ve ne hizmette dünyaya geldin? 4. Nereye gideceksin? 5. Senin saadetin, mutluluğun ne ameldedir? 6. Asiliğin, umutsuzluğun, şekavetin nedir ve ne ameldedir? Senin iç yüzünde öyle sıfatlar, özellikler, türlü haller vardır ki, bunların bir kısmı dört ayaklı canlıların, bir kısmı yırtıcıların, canavarların, bir kısmı şeytanların ve bir kısmı da meleklerin sıfatıdır. Sen de acaba hangi gereken sıfatta yaratıldın? Yine acaba saadetin, mutluluğun hangi gereken sıfat üzeredir?
Eğer dört ayaklı ehli hayvanlar gibi yaratılmadınsa onların işi gücü, gerekliliği yemek yeme, içme ve çiftleşmedir. Eğer sen de hayvan cinsindensen gece gündüz bunlara kendini verirsin. Yer, içer, eşine yaklaşınca da onunla cinsi çiftleşme istersin. Eğer sen yaratıcı canavarlar sıfatında yaratıldıysan ki onların aslı paralamak, yırtıcılıktır, her kişiye cefa eden, her canlıyı inciten onlardır ve içgüdülerinde herkesi öldürmek, yok etmek vardır. Sen de böyleysen parçalar, yırtar, öldürürsün. Her kişiye zarar verirsin. Ve eğer şeytanların sıfatlarında yaratıldıysan onların aslı kötülük, aldatmak ve yalancılıktır. Tuzak kurmak, hile yapmak ve eğri yola sapmaktır. Ve sende bu sıfatlar varsa bil ki sen de onların yaratılışındasın. Eğer melek sıfatı üzerine yaratıldıysan onların sıfatı kalp temizliği ve gönül sevgisiyle Allahu Teala Hazretlerine ibadet etmektir. Ve her dem Yüce Allah'ın mübarek cemalini müşahede ve seyretmektir. Temaşada bulunmaktır. Sen de gece gündüz rahatını düşünmeyerek çalış ve mücahedede bulun. Ta ki Hazreti Allah'ı görmeye layık bir kişi olasın. Öyleyse ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki insan acizlik ve noksanlıkla kulluk kapısında durup vuslat kapısının açılışını beklemek ve Allah'ın cemalini yakında görme saadetine kavuşmak için yaratılmıştır. Nitekim Allahu Teala mübarek kelamında şöyle buyurdu. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etmeleri için yarattım. Dört ayaklı, ehli ve yırtıcı hayvanlarla şeytanların sıfatının insanlara da konulmasının sebebi sadece şudur. Beden bu sıfatlarla düzene girer ve ruhun bineği taşıyıcısı olmaya kabiliyet kazanır. Ruh da bu fani alemde, bu ölümlü dünyada o bineğin üstünde marifetullah hümasını, muhabbetullah ankasını almaya niyetlenmelidir. Ta ki bu gariplik ülkesinden o Allah'a yakınlık makamına varınca iki sırra kavuşmuş olsun. O iki sırrı Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Oraya selametle, güvenlik içinde girin. Onlara çok esirgeyen Rableri sözle selam verir. Bu şeref ve tazime insan ancak cennete ve cemalullah'ı görmekle kavuşabilir. Bu selamet seçkin müminler için Allah'ın zatıdır. Umumi halk için o cennettir. Ne yazık ki her kimin bu bilgiden nasibi yoksa o kişinin yürüdüğü yolda büyük tehlikeler vardır. O kişiye iman yolu kapanmıştır.
İnsanın yaratıldığı iki şey, ey din yolunun saliki, ey iman yoluna düşen, eğer sen kendini bilmek istersen önce şunu bil ki Allahu Teala Hazretleri seni iki şeyden yaratmıştır. 1. Biri görünürde olan bedenindir, vücudun maddi varlığındır. 2. Biri de iç yüzünün manasıdır ki ona da ruh, kalp ve nefis derler. Onu da ancak görür gözle değil, ruhla, gönülle, kalbin bakışıyla anlamak, idrak etmek mümkündür. Biz ona gönül deriz. İster gönül, ister kalp denilsin, murad edilen mana ruhtur. Ama kalp diye söylenir ki bu insanın göğsünün solunda olan bir et parçası olan yürek sanılmasın. Çünkü o yürek ölüde de başka, canlılarda da ve öteki hayvanlarda da bulunur. O kalp gözle görülür, elle tutulur, görünür alemdendir. Ama gönül ki biz ona ruh adını vermekteyiz, bu görünür alemden değildir. Bu şehadet, görme ve tanıklık etme alemine garip gelmiştir. Garip gidecektir. Gönül, ruh bedenin hakanı, padişahıdır. Beden onun bineğidir. Gözle görünen veya görünmeyen uzuvlar onun askeri ordusudur. Marifetullah, Allah'ı tanımak ve Allah Hazretlerinin cemalini görmek ruhun sıfatıdır. Teklif ona yapılmıştır. Allah'ın hitabı da yalnız onadır. Saadet yani mutluluk ve şekavet yani asillik onun sıfatıdır. Onun hakikatinin bilinmesi yani marifetullah'ın Allah'ı bilip tanımanın anahtarıdır. Ey aziz kişi! Bunu bilmeye çalış. Çünkü o beden hakanı, o manevi kalp, o gönül, o ruh mübarek bir cevherdir. Ondan yüksek bir cevher yoktur. Onun aslı Hazreti Allah'tandır. Ondan gelir yine Hazreti Allah'a döner. Bu görünür dünyaya alışveriş etmek, güzel tohumlar ekmek için gelmiştir. Sen de bu manevi ticareti dünyada yapmayı, ahiret tohumlarını dünyada ekmeyi bilmelisin. Gönlün hakikatini bilmek. Ey ilahi sırları bilmek dileyen! Sen bil ki gönlün varlığını, hakikatini, askerini, ordusuyla ilgisini bilmeyince onun bilgisini elde etmek de mümkün değildir. O halde onun sıfatları nelerdir? Bunlarla marifetullah'a nasıl varılır? Onun saadeti, mutluluğu nedir? Ve saadete nasıl ve ne zaman erişilir? Bunlar bilinmedikçe gönül de bilinmez. O halde bilinmeli ki gönlün varlığı besbelli apaçıktır. Bunda şüphe yoktur. Ama bedenden gelmiş değildir. Çünkü bu beden ölüde de her türlü hayvanda da vardır. Diyelim ki eğer bir kişi gözünü açıp yere, göğe, kendi vücuduna bakarken gözlerini yumsa, bütün varlıklar göz önünden kaybolur ve gider. Hatta kendi bedenini bile göremez olur. Ama ruhunun varlığı o kişiden uzaklaşmaz ve kaybolmaz.
Ölüm zamanında beden toprak olur ama gönül ki ruhtan başka bir şey değildir, yok olmaz. Fani değil, ebedidir. Lakin ruhun hakikatini, onun ne gibi bir şey olduğunu bilmeye dini izin verilmemiştir. Nitekim Allahu Teala kelam-ı şerifinde şöyle buyuruyor. Ey Muhammed! Sana ruhu sorarlarsa sen dedi ki, ruh Rabbimin emrindedir. Size ilimden çok az bir şey verilmiştir. İsra Suresi 85. Evet, ruh buyruklar alemindedir. Varlıklarsa iki bölümden meydana gelmiştir. Bunlardan biri emir alemi, diğeri hak alemidir. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Güneş, ay ve yıldızlar Allah'ın buyruğuna uyarlar. Halk etmek, yaratmak, takdir etmek de buyurmak da ona mahsustur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Araf Suresi 54. Emir aleminden olanlar da mesafe, uzaklık, kısalık ve genişlik, kemiyet yani sayı ve miktar, azlık, çokluk yoktur. Halk aleminden onlardaysa yani yaratılan alemde kemiyet ve miktar vardır. Yukarıdaki ayet içindeki halk kelimesi takdir anlamındadır. Yaratmak anlamında değildir. Ruh da yaratılmıştır. Ona kadimdir, ezelidir diyenler yanılmışlardır. Çünkü kadim olan yani ezelden beri var olan yalnız Allahu Teala'nın zatı ve sıfatlarıdır. Ruh arazdır diyenler de hata etmiş, yanılmışlardır. Çünkü ruh bedenden çıkınca da mevcuttur. Araz başkasıyla birliktedir. Onunla kaimdir. Ruhsa vücutla değil, asıl vücut ruhla kaimdir. Arazsa kendi kendine var olmayıp başka bir cevherle meydana gelen hal ve keyfiyettir. Ruh cisimdir diyenler de hata etmiştir. Çünkü cisimler bölünebilir ama ruh bölünemez, paramparça edilemez. Hayvani ruh. Ey aziz kişi! Bir ruh daha vardır ki ona hayvani ruh derler. O ruh bölünebilir. Öyle ruh dört ayaklılarda da vardır. O ruh marifetullah, Allah bilgisi olan ruh değildir. Ruh ne cisimdir ne de arazdır. Yalnız meleklerin sıfatı gibi sıfatla yaratılmış bir cevherdir. Onun hakikatini anlayabilmek, idrak etmek güçtür. Onun beyanına şeriat izin vermemiştir. Marifet yoluna ilk girene salike, onu bilmek de gerekmez. Çünkü salike, ilahi yollardan birine giren kişiye önceleri lazım olan şey mücahadedir. Din yolunda cehd göstermek, çalışmaktır. Çünkü onu bilmek, anlamak, cehdin ve gayretin tamamlanmasıyla hasıl olur. Allahu Teala salike din yolunu tutana kendi lütfuyla o ruhun hakikatini bildirir. Nitekim Kur'an-ı Şerif'te şöyle buyurulur.
Bizim uğrumuzda cehd edenlere biz elbette yollarımızı gösteririz. Hiç şüphe yok ki Allah iyi iş yapanlarla birliktedir. Ankebut Suresi 69. Eğer bir kimse cehdini kendi nefsine karşı cihadını tamamlamış değilse bu ruhun hakikatini o kişiye bildirmek gerekmez. Ama gönlün askerlerinden bilgi vermek caizdir. Çünkü o kişi o askerlerle cihada koşacaktır. Onları tanımak, bilmek gerekir. Ten canın ülkesidir. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki beden ülkesinin sultanı insanın ruhudur. Bedenin içinde sayısız asker vardır. Nitekim Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Rabbinin askerlerini ancak kendisi bilir. Müddessir Suresi 30. Öyleyse sen bil ki gönül Allah'ı öğrenmek için yaratıldı ki saadet yalnız ondadır. Allah'ın sun'u ve kuvveti anlaşılmayınca marifetullah da hasıl olmaz. Allahu Teala'nın yarattıkları ibret gözüyle görülüp her birinde bir halin varlığı anlaşılır. Yaratılanların şaşkınlık verici işlerini anlayabilmek ancak duygularla elde edilebilir. Duyguların da varoluşu bedenledir. Böylece Allahu Teala'yı bilmek gönlün avlamasıdır. Duygularımız da bu avın ağı, tuzağıdır. Allah'ın her sun'u ve kudreti duygularımızla idrak olunur ki bunlar da 5 tanedir. 1. Duyma, işitme duygusu. 2. Görme duygusu. 3. Tad alma duygusu. 4. Koku alma duygusu. 5. Elle dokunma duygusu. Bu 5 duyunun hepsi bedende bulunduğu için vücuda ihtiyaç duyuldu. Bu duyuların işlediği yer bedendir. Bedenin de terkibi 4 şeyden birbirine aykırı görünüşte 4 unsurdan yapılmıştır. Bunlar da şunlardır: su, toprak, hava, ateş. Bu yüzden bedenin yapılışı zayıftır. Her zaman için ölüm tehlikesi içindedir. Gerek içten gerekse dıştan nice düşmanlar ona saldırmaktadır. Dış alemin düşmanları, yaratıcı hayvanlar, canavarlar, suda boğulma, yangında yanma gibi açıktan gelen düşmanlardır. İç alemin düşmanları da açlık, susuzluk, hastalık gibi şeylerdir. Bunları ortadan kaldırmak için görünen ve görünmeyen türlü türlü askerlere bedenin ihtiyacı vardır. Mesela görünen alemde el, ayak, göz ve kulak gibi. Batında da yeme, içme gibi ki yeme içmeye görünen ve görünmeyen araçlar lazım oldu. Mesela el, ağız, mide, bağırsak ve başkası gibi. Bir de iştiha gücü, hazım gücü, yenilenleri sindirme gücü vardır ki bunlar için de araçlar gerekti. Bunları yerli yerinde kullanmalı. Ayrıca batıni duygular vardır ki onlar da beşleri ve zahirdeki araçlara yeri gelince yardım eder. 1. Hayal kuvveti, 2. Düşünce kuvveti, 3. Akılda tutma, hıfz etme kuvveti, 4. Anma, akla getirme gücü, 5. Kuruntu gücü.
Bunlardan her birinin yeri de dimadır. Beş gücün her birinin belirli hizmetleri vardır. Bunları bu işlere ehil olan kimseler bilir. Eğer bu adını saydığımız şeylerin yalnız birine zarar gelecek olursa insanın işi aksar, adaletsizliğe uğrar, bozulur. Bunların hepsi içte olsun, dışta olsun kalbin askerleridir. Hepsi onun buyruğu altındadır. Onun her emrine uyarlar. Diyelim ki vücudun hakanı olan can, kulağa izin verirse o işitir. Eğer göze izin verirse göz bakar ve görür. Eğer ayağa izin verirse ayak kımıldar, hareket eder. Bu düzen üzerinde bütün uzuvlar, bütün iç ve dış araçlar vücudun padişahı, canın buyruklarına boyun eğmişlerdir. Beden birkaç gün böyle korunur. Can o bedende ahiret alışverişini yapar. Ekeceğini eker, ahiret saadeti tohumunu toplayarak bunları asli vatanı olan ahiret yolculuğunda kendine azık yapar. Bu çeşit çeşit askerler canın, ruhun buyruğunu tutmakta tıpkı meleklere benzer. Melekler Allah'ın katında nasıl hiçbir aykırı harekette bulunmazlarsa bu askerler de canın emrinden dışarı çıkmaz. Onun her dileğini yerine getirir. Can ülkesinde şehvet ve gazabın yaptığı işler. Ey ilahi bilgileri öğrenmek isteyen! Sen bil ki ten canın memleketidir ve beden büyük bir şehir gibidir. El, ayak, ağız ve başka uzuvlar sanayi ehli gibidir. Şehvet, nefsin bu azgınlığıysa ülkenin bir sancak beyi gibidir. Cansa padişahtır, akılsa vezirdir. Padişahın bunların hepsine ihtiyacı vardır. Ama vücudun sancak beyi olan şehvet yalancının biridir. Gurur ve kibir ehlidir. Hırs şiddetli istek içindedir. Canın veziri olan aklın buyruklarının aksini işlemeye kalkar. Beden şehrinde ne görürse onu kendisine çekmek ve tasarruf altına almak ister. Onların avucunun içinde bulunmasını murad eder. Öfke, gazapsa şehrin subaşıdır. Şerirdir, fesat bürüyücüdür. Haydutuluk ve kötülük işlemeye düşkündür. Kan dökmek, ırz yakmak ister. İşte bu zamanda ülkenin hakanı olan canla veziri olan akıl baş başa verir. Yalancı şehvetin uygunsuz hareketlerini görerek onun üzerine kızgınlığı, öfkeyi, gazabı saldırtır, musallat eder. Öfke, şehveti aklın yöntemi altında kahra uğratır ve yenik düşürürse padişah öfkeye de yüz vermeyip vezir pençesi altında onu da kahra uğratır. Yenik düşürürse sınırdan geçip can ülkesine el uzatamaz, memleketin hali de düzene girer. Ve bütün uzuvlar ne hizmet için yaratıldılarsa o hizmeti görürler. Bu hizmetler kabul edilerek ölümsüz mutluluğa, ebedi saadete kavuşulmuş olur.
Eğer padişah olan can, veziri olan aklı, sancak bey şehvetin ve subaşı olan öfkenin eline teslim ederse, memleket o iki şeririn fesadından dolayı ne yazık ki harabeye yüz tutar. Padişah olan can da memleketini koruyamayacağı ve adaleti yerine getiremediği için bahtsızlığa uğrar, helak olur ve gider. Beden ülkesi cana teslim edilmiştir. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki insanda şehvet ve gazap sıfatları yeme ve içmeyi elde etmek için yaratılmıştır. Yeme ve içme vücut bineğinin besinin gıdası, azığıdır. Vücut da beş duyunun bineği halindedir. Duygularımızın hepsi aklın casusu, gözetleyicisidir. Haberleri toplar. Akıl da canın, ruhun kandili, çırağıdır. Onu ışıklandırır. Can bu ışıklarla Allah'ın cemalini görmek için yaratılmıştır. Böylece şehvet ve öfke yeme içmenin hizmetkarıdır. Yeme ve içme de bedenin hizmetkarıdır. Beş duyu da aklın hizmetçisidir. Akıl canın mumu, çırağı, şem'ası kılınmıştır ve o çırağı sayesinde cismani karanlıklardan kurtulup melekler alemine, alemi gaybta dolaşır. Hazreti Allah'ın mübarek cemalini görmek için istidat, kabiliyet kazanır. Şu halde bilinmelidir ki Allahu Teala canı, ruhu kendini tanısın, ilahi sıfat muhabbetini müşahede etsin diye yaratmıştır. Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor: Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 56. Allahu Teala beden ülkesini can kendisine binek yapsın ve bu fani dünyadan o bekası olan ebedi dünyaya dönebilsin, böylece kendini tanımayı nihayete ulaştırsın diye yarattı. Bu fani dünya alçakların en alçağı bir yer, esfeli safilindir. Beka alemi ise alâ-i illiyindir ve Allah'ın kelamı bu illiyin makamını şöyle bildirir. Allah'a itaatkar olan o iyi kimselerin defterleri illiyededir. O yazılmış bir kitaptır. İlliyenin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Allah'a yakın olanlar onu görür. Mutaffifin Suresi 18-27. O yüce illiyin asli vatandır. Ruh oraya dönmek için dünyada din azığını iyi tedarik etmiş bulunmalıdır. Ey doğru yolun yolcusu! Eğer bu nimetlerin şükrünü eda edip ahiret diyarında süresiz mutluluğa, ebedi saadete erişmek istersen, canın bir padişah gibi beden ülkesindeki tahtına oturup kulluk kapısında dursun. Hakkın dergahını kıble edinerek Hazreti Allah'ın cemalini, o mübarek yüzünü görmeyi murad edinsin. Akıl denen nesneyi kendine vezir, düşman, fikir hocası seçsin. Şehveti sancak beyi, gazabı beden şehrinin kollukçusu, zabıta memuru, subaşısı yapsın. Aklın da beş duyguyu casus edinsin.
Beş duygunun her birini başka başka yerlerde görevli kılsın. Hayal gücünü ki ön beyin içindedir, bu casusların beyi yapsın. Ta ki bu hafiyeler, bu casuslar, bu gizli haber alıcılar sırları öğrenip ona haber yetiştirsin. Hafıza kuvvetini ki arka dimağdadır, hazinedar etsin ki casuslar olanı biteni onda toplasınlar. Zamanında vezir olan akla bildirsinler. Vezir de ona göre beden memleketinde tedbir alsın. Eğer askerlerden ittihattan baş çekip kendi heva ve hevesine uyanlar olduğunu görürse onu padişaha bildirir. O asi askeri mağlup ederek kahra uğratırlar. Fakat bütün bütün yok etmezler. Yalnız usandırmaya bırakırlar. Çünkü asi vatana dönüş için her birinin belirli hizmeti vardır. O zaman o hizmeti işlemez, yürümez bir hale gelir. Yazık ki padişah olan can bu saltanatında yanılır da aklı kendisine danışıcı, vezir yapmazsa sancaktarı şehvete ve subaşı öfkeye kendini kaptırır. Onlara uyar, boyun eğerse bütün askerleri şehvet ve öfkeye baş eğler, memlekette fesada varır, ebedi yıkımlar meydana gelir. Tüm bunlardan Allah korusun. Sen bil ki insanın bu anlattığınız sıfatlarından beden askerinin her biriyle zahirde ilgisi vardır. Ayrıca her bir insanın açıkladığımız sıfatlardan bir sıfatı mevcuttur. O sıfatlardan kimisi insanın saadetine ve kimisi şefkatine, asilliğine sebeptir. Ve bu ahlakın vasıfları çoktur, korunması güçtür. Lakin hepsi de dört sıfata ayrılır. 1. Dört ayaklı ehli hayvanların sıfatı ahlakıdır. 2. Yırtıcı, paralayıcı hayvanların, canavarların sıfatıdır. 3. Şeytanların ahlakıdır. 4. Meleklerin ahlakı, huy ve tabiatıdır. Hal böyle olunca insanda şehvet mevcut olsa dört ayaklıların, ehli hayvanların işlerini işler. Mesela yemek, içmek, çiftleşmek, hırs gibi işleri yapar. Eğer onda öfke varsa canavarların paralayıcı ve acı verici amellerinde bulunur. Döver, söver, yaralar, öldürür. Tıpkı arslan, kurt ve köpeklerin yaptığını yapar. Eğer insanda şeytanlık sıfatı belirirse o zaman o kişide şehvet ve gazap sıfatı bulunur. Bunlar da hile, düzenbazlık, doğru yoldan çıkarma, delalet yoluna saptırma ve fitne gibi şeyler. Can melek sıfatıyla yaratılmış olduğundan ilim ve marifete, halkın arasını düzeltmeye ve rezilce işlerden çekinerek kalbi temizlemeye çalışır. İnsana da emrolunmuştur ki aklın nurunu yol kılavuzu edinsin. Şeytanların sıfatını dikkatle ayır, aşikare kıl ki gönül askerleri suçları ortaya çıkacağından dolayı ondan çekinsinler. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kişinin elbette bir şeytanı vardır. Hatta benim de şeytanım vardı. Lakin Yüce Allah bana yardımcı oldu. Onu bana mağlup ve kahrettirdi. Şimdi hiçbir şekilde fesat çıkarmaya gücü kalmamıştır.
Hak Teâlâ tarafından yine emrolunmuştur ki hırs ve şehvet denilen o domuzu ve öfke denilen o köpeği aklın eli altında tutmalı ve onlar da şeriat yolunda hizmetlerine devamlı olmalıdır. Ta ki asli vatanı olan ahirete yolculukta onların da faydası görülmüş olsun. Ne yazık ki eğer insanın basiret gözü açılıp da bir kez kendine baksaydı, hizmet kemerinin gece gündüz beline bağlayıp iradesinin dizginini kimlerin eline verdiğini mutlaka görürdü. Onların hizmetinde çalışmakla melekler ahlakını şeytanca vasıfların elinde bırakmasından dolayı kendini rüyasında kimi zaman köpeğe hizmet eder, kimi yine köpekle dostluk kurar, kimi de domuzla ilgilenir ve hatta ona hizmet eder görür. Çünkü rüyada kalpteki gizlilikler açıldığı gibi her kişi dünyada ne sıfattaysa, ne huy ve ahlak edindiyse sonunda o türlü yaratılacaktır. Nitekim Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Sura üfürüldüğü zaman o kıyamet günü mezarlarınızdan kalkıp mahşer meydanına tıklım tıklım geleceksiniz. Nebe Suresi 18.